Tell me, babe, wanna leave this town? I'm saying, love her if you
Şimdi kendime program hazırlıyorum ve videoya hiç girmediğimi fark ettim. Alanya'da yeni bir kafe açılmış ve çok tatlı çalışma alanları var. Tekrardan çalışacağım için, yani böyle düzgün de bir programım olmadığı için hangi gün ne yapacağım, hangi gün hangi konuyu bitireceğim, onunla ilgili bir program hazırlıyorum.
Darling, we were made for bigger things. Saying, wanna go, wanna go. We were made, we were made. Tell me, babe, wanna leave this town? Saying, I'm saying, love her if you wanna go, I'm down. Wanna go, wanna go. Darling, we were made for bigger things. We were made, saying, wanna go, wanna go. Saying, wanna go, wanna go. Saying,
O kadar yorgunum ki dün o kadar yoruldum ki size dünü anlatacağım. Belki araya falan girerim yani burada bilmiyorum ama dün neler çektim, neler yaşadım bir Allah bilir, bir ben yani. Uçağım rötar yaptı, böyle dün de hiçbir şey yemedim. Hiçbir şey yemeyip İstanbul'a geldim, işten çıktım. Öyle. İstanbul'a da lansman için geldim bu arada. Şimdi hazırlanacağım.
Like a moth to a flame, I'll pull you in, I'll pull you back to what you need initially. It's just one call away, and you'll leave him, you're loyal to me. But this time I'll let you be. 'Cause he seems like he's good for you, and he makes you feel like you should. And all your friends say he's the one, his love for you is true. But does he know you call me when he sleeps? Or does he know the pictures that you keep? Or does he know the reasons?
Hazırlandık. Şimdi evden çıkıyoruz. Yani çıkamıyoruz hala ama çıkacağız inşallah. Küpem düşürecek yani kulağımı. Şu kızın güzelliğe bakın. Neyse kombinimizi de dışarıda göstereceğim. Zeynep'in farına diktim.
Or tell me, does he know where your heart lies? Where it truly lies? Yeah, you should be with him. I let you go from time. You should stay with him, 'cause he's
Şimdi Taksim'e nereye geçiyoruz? Nişantaşı.
Likes my watch and my drop top and my persona. We hit the highway 155 with my whole foot on the dash. She's in my ear, she's got no fear. She could care less if we crash. Put on my Radar, I got some nerve to play hard. I waited for my chance, but playboys, we don't dance. My heart, speeding car going 90 in the rain. She took my heart, filled it with nothing but pain. This beat in my hands, it's not for romance. I wanna stay, but playboys, we don't dance, dance, dance. So I won't dance again. Oh baby, no, I won't dance again. Oh yeah, no, I won't dance again. No, I won't dance again. Pretty baby, ooh. Facing the daylight, racing time and the stars in the sky. She's got my pager, blankets of love fall on my eyes. Then I'm reminded, love don't come till you find it. I just hope that it's working. 'Cause he seems like he's good for you, and he makes you feel like you should. And all your friends say he's the one. His love for you.
Unuttum epey. Tüylerim diken diken oldu şu an. Cihangir'de bir mekana gittik. Böyle oha ne kadar hızlı geçiyor. Ne kadar hızlı geçiyor aynen. Böyle bir minimum 2 saat falan oturduk herhalde, sohbet, muhabbet. Çok güzel bir mekandı. Öyle. Şimdi tatlı yemeğe gideceğiz.
Oturduk hala bekliyoruz ki adamın çekisi geldi.
Şimdi bakın. Adam buraya bırakmış arabasını. Numarasını da <laughs> yazmış. Ve son iki rakamını yazmamış adam.
Harbi Allah için yazmasaydın da pek bir sıkıntı olmazdı yani.
Ve kilitlendi hani burası. Böyle kaldık, bekliyoruz şu an.
It's true. But does he know you call me when he sleeps? Or does he know the pictures that you keep? Or does he know the reason?
Böyle makyajımı çıkartacağım. İlk defa makyaj temizleme suyuyla makyaj çıkartacağım çünkü öyle.
Hello guys.
Size ne ben?
Şimdi
Babacım sen niye bunu karışık attın ya?
nasıl? Melisa?
Şey mi? Çirkin mi?
Neyse biz aynen.
<gasps> İnanmıyorum.
Arkadaşlar böyle oldum. Göze...
İlk defa yemin ederim gerçekten ilk defa şey yapıyorum. Makyaj temizleme suyuyla böyle bir makyaj çıkartıyorum.
Sana biyikleri yakışatıyoruz herhalde.
Gerçekten.
Nasıl?
Güzel güzel, tamam.
Göz altlarımın ortama giriş.
Ama geçeceğim.
Ya sus, bir tane çarpacağım. Daha çok üzülüyorum ki.
Bu makyaj değil bu arada. Kir.
Makyaj aşkım.
Bak.
O makyaj aşkım.
Öyle bir kir mi çıkar yüzünden?
Kir değil hayatım, saçmalama
Ne
Kir yani.
yani.
yani?
Nasıl? Ben böyle bir sürmedim ki o kadar concealer. Buralarımdan falan siyah baksana. Bak. Buralarım bir şey sürmedi.
Normal aşkım, sen glikolik asit
Kir.
Aşkım.
falan kullanmıyor oğlum. Ben glikolik asit suratımı bir siliyorum böyle bir şey.
Makyaj temizleme suyu tamamen çıkarmıyor ki.
Hep kapkara yani.
Ben gidiyorum bir de.
Ya öyle şeylere. Benim yüzüm direkt atıyor.
Sabah lansman var ve saat şu anda
Sabah oldu. <laughs>
4:10. Hani 9.30'da hazır olmamız lazım.
Ben şimdi mi girsem sonra mı?
Büyük ihtimalle uyumayacağız.
Sabah tekrar saçımı yıkayacağım. Ay çok özür dilerim.
Ne özür diliyor?
Niye öyle diyorsun ya?
Konuşurken konuştum ya.
Hello guys. Editçi tayfa burada. Şimdi Zeynep de edit yapacak biraz.
Ben Zeynep'e hiç sormadan kamerayı fırlatıp çekiyorum ha.
Öyle.
Gerçekten kir çıkıyor.
Hello. Geliyorum.
Aa, Nazlı'ya bak, buluyor açıları.
Kültürel kültür.
Bir de bizim açılara bak.
Hello hayatım.